Merhaba. Yokalarımızdan orta Şilemim ne? Tabii güzelim.
Kim açarsa abim.
Tekrar başlıyor.
Bakma.
Mi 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 mi. Ya bir gel.
Mi mi mi.
O zaman ayağımı çek. Git. Bu koltuktan git. Hayır. Hayır, bu koltukta kimseye yatamaz. Bugün. Bugün kimse yatamaz. Aa, bugün kimse yatamayacak. Bu koltukta bugün kimse yatamaz. Sadece annemle ben yatabilirim. Çünkü sen bana yalan atladın. Moya Kambala bu ne haber? Siktirme. Orada, orada. Orada. Ne yapıyorsun?
Lamborghini aldım.
Muştuguli muştuguli ama my God. Neyi gösteriyor lan bu? Her yeri yakından görebiliyoruz değil mi? Elleme hiçbir şey. Alma zıpır tarafı.